Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. Videonun başından görmüşsünüzdür. Bugün Brawl Pass alıyoruz. Yani Brawl Pass'i şimdi bakın yukarıda elli yedi geçiyor. Tam on birde, yani üç dakika sonra Brawl Pass'imi alacağım. Ee, şöyle bir baktığımız zaman e, bakın yirmi burada yirmi taşımı alacağım. Ve direkt üst tarafa aktif edeceğim. Belimizi alacağız ve bir sürü kutu açacağız. Ama ilk önce şöyle bir şu zaman geçsin diye bir maç atmak istiyorum. iki dakika var çünkü daha. Şurada Amber'la ben bir maç atayım. Bugün video telefondan çektiğim için facecam açmadım. Ya, telefondan çektiğim videoları facecam gerek görmüyorum. Çünkü zaten ekranım küçük. Yani tabletin ekranı büyük olduğu için tabletten hep facecamliyim ve facecamli daha iyi oluyor. Onu geberttim. Yok, şöyle şunu şuraya alacağım çünkü ayarlaması zor oldu. Bir dakika. Maçımızı atalım, dönelim gel. Bak şu takım olmayı satanları hiç sevmiyorum. Takım olup satan çok kişi var bu oyunda. Bak mesela şunu ben şunu salayım çünkü o beni orada gebertebilir. Tehlikeli işler yapmayalım. Ama bak burada bir tane A F K var. Ben, ben numara mı yapıyor bakayım? Yok, gerçekten A F K'ymış. Tamam, şimdi taş geliyorum sana. Bir dakika. Heh, tamam. Gidebiliriz. Nerede? Bak bak orada. Mal mal sıkıyordu. Şimdi bir dakika. Buradaydı lan bu. Hadi be, neyse. Bir dakika var arkadaşlar şu an. on bire. <clears throat> Ve şu an şu alamete bakar mısınız? beş jetonla Brawl Pass alamadım. Ve direkt videoya girecektim o sırada. O yüzden bekledim on bire kadar. on yedi saniye sonra Brawl Pass'imizi alıyoruz. İşte çok mutluyum lan. Brawl Pass alacağım. İlk Brawl Pass'imiz bu hesaba. Ee, yani değişik bir iş olacak. İkinci rahatsız etmemizi açalım. Şey yapalım. Şimdi bekliyorum. Yeni etkinlik başladı. İşte bu. Hemen alıyoruz arkadaşlar Brawl Pass'i. Evet, alıyoruz. Şu an kayıttayız. Dur, şu ücretsiz şeyi de almam lazım. At kırk jeton katlayıcı güzel. <clears throat> Sesimden anlamışsınızdır ne kadar mutlu olduğumu. Ve yirmi taşımı aldım. Ve yüz yetmiş bir taşım var. Ve şimdi Brawl Pass'imi alıyorum. Alıyorum. Ve aldım arkadaşlar. Brawl Pass aldım. Brawl Pass aldım arkadaşlar. Ne kadar mutluyum. Tamam, Brawl Pass'imizi aldık ve üst tarafta bir sürü kutu var. Ben ilk önce şuradan beli almak istiyorum. Bel. Beli alacağım.
Beli aldım ve şuradan hemen S S alıyorum. Ve belimize aldık arkadaşlar. Bel aldık ve tüm yeni görevlerimiz açıldı. Brawl Pass özel görevlerimiz. İlk önce bir de silahşör kodumuzu alalım. Silahşör kod da geliyor. Ve silahşör kod geldi. Silahşör kodumuzu aldık. Tuf. Oğlum çok heyecanlıyım lan. Bir sürü burada altınları çekelim ilk. Lazım çünkü beli güçlendireceğiz. Şu bir dakika, güç puanlarının hepsini bele vereceğim. Beli daha almadım galiba. Aldım aldım pardon. Tamam. Güç puan. Bele vereyim bunu. Bir dakika, bel bel. Bel. Evet, belimizi aldık. Ve tamam. Arkadaşlar ilk önce dur. Kromatismimi yapmak istiyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte Brawl Pass'imizi aldık. Çok mutluyum arkadaşlar. Tamam neyse. Çok sevinç çok zarar. Bunu da bele veriyorum. Bel nerede? Hepsini bele vereceğim. Bir dakika. Şunu ver. İşte bu. Daha güç puanı. Ha, bu var. Bunu da bele vereyim. Güçlendirip böyle kasacağız arkadaşlar. Brawl Pass aldık oğlum. Oğlum harbi lan Brawl Pass aldım. İnanamıyorum. Bir gün Brawl Pass alacağım hiç aklıma gelmemişti. Daha güç puanı var mı bakayım? Var, iki yüz. Bunu da ver. Hepsini bele veriyorum arkadaşlar. İnşallah kayıttadır, kayıttaymışız. Bele verdim. Tamam. Daha güç puanı yok. Şimdi rozetleri alalım ilk. Bel. Bunu da alalım. Sonra kutuları açacağız arkadaşlar. Bel. Altınlarımızı da alalım. Beli altı seviye yapacağım. Çünkü aks çıkmasını istemiyorum. Bir karakter çıksın istiyorum artık. İlk büyük kutuları açacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi şey yapmam lazım. Bel nerede? Bel burada. Yeni karakterimiz. Şu koltuğun kostümünü merak ettim. İşte bu. Çok güzel. Tamam. Bir dakika, şu rozet paketini de açalım. Güzel. Ee, başka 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 böyle rozet olması lazım benim. Başka ha. Sıra sıra alıyorum rozetleri. Sonra kutuları açacağım. Ee, bitti galiba. Bitmedi, daha var. Bayağı var. Aha burada bir yüz şey var. Bitti, hepsini açtık. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sıra büyük kutuları açıyoruz ve sonra megaları açacağız. Tamam, bir tane büyük kutu. Lu! Uf! Lu çıktı. Lu çıktı arkadaşlar. Lu çıktı. S S almam lazım. Lu çıkarttık arkadaşlar. İki karakter geldi. Bir karakter daha çıkarsa çok mutlu olurum. Tamam. Devam. Büyük kutuları bitirelim ilk. Hadi be. Bir şey çıktı sandım ama çıkmadı. Neyse, Brawl Pass aldık. Niye bu kadar sevindim oğlum? İlk Brawl Pass'im belki de ondandır.
Hemen kutuları açıyorum. Hadi be. Vallahi bir şey çıkıyor sandım. Dur, daha megalar var. Lou çıktı. Hadi be. Oğlum bu ne, tüm aksesuarlar çıkıyor. Sinir oldum ya. Tüm aksesuarlar çıkıyor. Bu ne? Bir dakika, daha bundan bir şey çıkmadı. Şimdi şuna bakalım. Bundan bir şey çıkmadı. Ee, bakın bunda ne var? Bundan bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı. Oğlum bu ne lan, hiçbir şey çıkmıyor. Lou ile Belle aldık. İki karakter yirmi iki K yapacağım bu sezon. Kendime. Yine bir şey çıkmadı. Bakayım. Tamam, iki karakterim oldu. Şimdi megaları açıyorum. beş yazdı ya. Çok kötü. Mega mega nerede ne var? Burada var. Yine beş yazdı. Oğlum bu ne, hep beş yazıyor. Vay Belle var ya, bir sürü güç puanı oldu. Ben onu şimdi yükselteyim. Yine beş yazdı arkadaşlar. Bu ne ya? Oğlum megalardan bari bir şey çıksın. O kadar mega açıyorum bak. Brawl Pass aldım süper. altı. Hadi Allah'ım, hadi hadi. Hadi ya. Ya bu ne ya? Aksesuar çıktı. Bir sürü aksesuar çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Son mega. beş yaz. Neyse. E, bu sezon karımız Lou'yla Belle aldık. Hani güzel bir duygu. Hepsini aldım Brawl Pass'in. Şöyle gittiğimiz zaman ve işte bir sürü şeyimiz var. Hemen şöyle Belle'e gidelim. Yükselt. Yükselt. Belimizi yükseltiyorum. Ve yedi seviye yaptım. Aksesuarı açıldı. Lou çıktı. Lou da oldu. Bir dakika. Oğlum bu ne lan? <laughs> Bakayım. He, bunlara yıldız gücü falan çıktı. Bunlara yıldız gücü çıktı. Bunlara aks çıktı. Daha ne var yeni? Bakayım, iki tane daha bir şey çıkmış daha. Heh, bakayım aynen. Bir aksesuar çıkmış. Nani'nin aksesuarı çıkmış. Tamam. Evet arkadaşlar. İlk önce Bell'i denemeden önce kulübüme yazacağım. Brawl Pass aldım yazacağım. Neyse gerek yok da. A Q M R. Dur arkadaşımı çağırayım. Arkadaşımı çağıracağım. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımı falan da gösterdim Brawl Pass aldığımı. Ee, şu Bell'i denemek istiyorum en başta. Ee, Brawl Pass'imi aldım. Kromatik ismim burada. Ee, şuradan şimdi Lou'ları falan S S almam, S S almam gerekiyor. Bir dakika. S S ekran görüntüsü aldım. Tamam, şimdi Bell'i almıştım zaten. Şimdi silahşör koltuğu da S S alalım.
Bunu da S alalım. İlk Belle deneyelim, sonra Slasher Colt deneriz arkadaşlar. Ee, ne? Lou deneriz. Şuradan ben Belle'i direkt bakayım görevlerimize. Brawl Pass görevleri geldi. Oğlum şu görevlere bak lan, ben bunları nasıl bitireyim? Neyse yaparız. Bir şekilde. Şimdi ne haritası var? Karanlık geçit. Şurada Belle denemek istiyorum. Çünkü o kadar güzel bir karakter ki. Onu çok beğendim abi. Altın el Belle alırken de videoya gireceğim arkadaşlar. Ona daha var. altmış iki, altmış ikinci kademedeyim. Bak direkt bu bin yüz vuruyordu. Ben bin dört yüz otuz yükselttim ya. Bir dakika. Oğlum sen neredesin? Bu menzili bayağı uzunmuş lan. Bak daha yeni fark ediyorum. Menzili bayağı uzun. Ultisi neydi? Bir dakika ultisine bakacağım. Adam gelsin. Ult Bir dakika sen. Hayır. Abi ya. Çok kaşındım ben de. Ne yapayım? Sorun yok. Bayağı görev var. Tamam. Brawl Pass'imizi aldık. Çok mutluyum ve şu an ismim Kromatik. İşte çok güzel bir iş. Tamam arkadaşlar. iki dakika geleceğim ben. Arkadaşlar oyuna yeniden girdim. <clears throat> E Brawl Pass. Abi. Bir dahaki sekizinci sezon alabiliyorum hesaplarıma göre. Bayağı bir altınım oldu lan. Şuna bak. Bayağı bir altın. Üst taraf açınca demek ki böyle gözüküyormuş. Altın el böyle az kaldı. Yaparım ya. Şey. Hikayeleri bitirdim an hepsini yaparım. Bir dakika. Şey. Ne yapacağım oğlum, o kadar heyecanlıyım ki. Bir dakika. Belimizi aldık, her şeyi aldık. E, Belli denedik arkadaşlar. Şimdi Slasher Colt denemek istiyorum. Çok güzel bir kostüm o da. Ama ben şurada deneyeyim çünkü kupa kaybetmeyelim. Colt'u kupa düşmüşüm ya. altı yüze çıkartacaktım. Çok sorun. Brawl Pass'imi aldım ben ya. Kenara çekildim şöyle savaşça. Bir de artık sekizinci sezon gelir. Hesaplarıma göre sekizinci sezon alabiliyorum. Hani Slasher Colt'un atış efekti olsa daha güzel olacakmış ama dışı çok güzel bir kostüm. Kaplaması falan çok güzel. Hoşuma gitti. Bir dakika. Şu üçe üç maçlara gelirken gözükecek zaten Brawl Pass'imin olduğu galiba. <clears throat> Bu sezon kendime altın rütbede yapacağım. Bir arkadaşım var. Onun da kanalını koyayım açıklamaya. Oğlum neden tanıdığım herkesin YouTube piyasada tanıdıkları var? E gel şuraya ya.
Ya sen ne yapıyorsun mal? Git artık ya, gebermiyor adam. Geber artık. Adam gebermiyor. Seninle uğraşmayı bırakacağım ha. Vallahi bak bırakacağım seninle uğraşmayı. Sinirlendirme beni. Abi adam bir salmadı lan. Dön dön gel. Dön dön. Gel. Oğlum Brawl Pass aldık arkadaşlar. Bak. Bir tane mal. Bak. Gördünüz mü olanları? Neyse kostümü denemiş olduk. Atış efekti olsa güzel olurmuş gerçekten. Ee, şimdi Lou deneyelim. Aynen. Lou deneme. Lou'yu denemedim. Bu sezon arkadaşlar. Ay deney oğlum ya. Nereye girdim yanlışlıkla? Şuna bak heyecanla. Çıktım. Heh, şimdi şurada deneyeceğim. Lou çıktı. Lou. Lou'muz da oldu. Daha ne isteyeyim de iki karakter çıktı ya. Ben en az iki karakter çıkar diye bekliyordum. Bir tane çıktı. Lou çıktı sadece. Bir de Belle. O da zaten Brawl Pass şeyi. Gel El Primo. Gel gel gel. Oğlum değmiyor lan. Bakayım he, ultisi bunu kaydırıyordu değil mi? Adam geliyor şimdi. Dondu orada. Aha. Ne yapıyorsun lan velet? Yine don. Oğlum Lou nasıl oynanıyor lan bilmiyorum. Neyse oynayacağız. İlk defa oynuyorum Lou'yla. Denemiştim ama böyle maçta. Bak teşekkürler yeğenim. Hop. Tamam. Bir dakika. Oğlum sen ne yapıyorsun? Mal. on yüklüyüm. Ve aşağıda bir tane Barley var. Beni alabileceğini mi sanıyorsun sen? Botsun oğlum da. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.